Sen birinin birini öldürdüğünü görsen.
Ay tövbe bismillah. Allah korusun kızım, ne diyorsun ya?
Mesela yani.
Ay misali falan olmaz, içim ürperdi vallahi.
Ne yapardın?
Ne yapardım? Dost doğru giderdim polise herhalde.
Ama bu adamlar karanlık tipler, soğukkanlı insanlar. Tehdit falan ediyorlar.
Yaşamış gibi anlatıyorsun Feride.
Yok canım. <laughs> Yani dün geceki çocuklar işte.
Yani oyunu şakası olmaz bu işin. Dost doğru gideceğim polise. Polise güveneceksin yani. Öyle karanlık maranlık. Kızım neleri deşip delip çıkarıyorlar biliyor musun? Ben dayımdan biliyorum yani. Selamlaştıkları kişilere kadar buluyorlar.